Evet, benim bir kanser hastam bir gün beni çağırdı ve çok zor durumdaydım.
Doktor Nurhan Arıcı diyelim.
Ay affedersiniz, evet, Doktor Nurhan Arıcan ben. Hem aynı zamanda arkadaşım ve çok ağır kanser geçirmiş bir hastam çağırdı ve ben inanamadım. Yani ameliyat sonrası kapanmamıştı yaraları. Çok fazla enfeksiyon vardı. Ve yardım istedi. Doktoruna söyle dedim, ben birlikte ameliyata gireyim, daha sonrasında da seni takip edeyim, ancak o kadar faydam olabilir dedim. Ve 2 ay sonra beni çağırdığında bir tarafında bir bant, bir tarafında bir bant. Dedim niye haber vermedin bana, çok kötü yapmışlar bunu, buruşuk buruşuk dedim, implant yaptılar zannettim. Hayır olur mu dedi, ben bu bantlarla iyileştim dedi. Olmaz öyle şey dedim. Ahmet'i aradı. Nerede Ahmet Gezici, sevgili Ahmet? Ahmet geldi, ışık hızıyla anlattı. Hocam şöyle yapıyor, bantlar böyle yapıyor. Ahmetciğim bunu bana bir doktor anlatsın dedim. Yok böyle bir şey olmaz dedim. Neyse Ahmet hiç itiraz etmedi. Gitti ve bana bir sürü videolar gönderiyor her seferinde. Ben de zamanım çok kısıtlı, öyle üstünkörü bakıyorum. Bir seferinde bir baktım. Profesör Ali Gürlek Hoca. Onu da iyi tanıyorum çünkü yurt dışına 10 bin dolardan aşağı gitmiyor ameliyatları. Allah Allah, işini gücünü bırakmış da Ali Hoca dedim, bu bantlarla mı ilgileniyor? Ve sonuna kadar izledim videoyu. Sonra Ahmet'i aradım. Dedim Ahmetciğim ben bu bantlardan satın almak istiyorum. Hocam öyle olmuyor dedi. Daha uygun alabileceğin şekilde şey olacaksın, üye olacaksın dedi. Tamam dedim.
Bayi kalacaksın dedi.
Evet, ondan sonra aldım, kullandım. O arada da tesadüfen Covid geçirmiştim. Saçlarım inanılmaz dökülüyordu ve öğlene kadar da uyanamıyordum. Zorla böyle 2-3 saat çalmasından sonra kullanmaya başladım. Sabah 6.30'da kalkmaya başladım. Saçlarım dökülmesi azaldı. Ondan sonra hastalarıma deneyeyim ben bunu dedim. Ve aynen farkındayım ama özellikle söylemek istiyorum.
Çevrenize tavsiye ettiniz.
Doktorlar biraz da şey yapar.
Çok konuşuruz biz.
Hiç inanmamış bir insan olarak bir hastamın, şeker hastasının ayağı tamamen deriye dayanmıştı.
<laughs>
Doku kaybı vardı. Onu düzelttim. 3 ay sonra öldü ama ailesi bana sonsuz teşekkür etti. Yani temiz bir şekilde yıkandığı için. Ayağını kesilmekten kurtardık bir hastamın. Yani ben hastalarıma da öneriyorum doktor olduğum için. İnanın herkes bunları kullansın istiyorum. Ben